Merhaba arkadaşlar, bugün size 1 milyon yazılımcı istihdamı anlatacağım. Ne yapmamız gerekiyor, nasıl kayıt oluruz diye. Şimdi ilk başta BTK Akademi'nin resmi sitesinde işte verilen bölgeler var, işte diller var. Buraya daha sonra döneceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi PDF dosyamızı indirdik. 1 milyon istihdam uygulaması kullanıcı kılavuzu, yani burada ne yapılması gerektiğini anlatan belgeler var. Şimdi şöyle söyleyeyim size, önce burayı geçiyorum. 1 milyon istihdam uygulaması kullanıcı kılavuzu. Amaç ve kapsam: kamuda ve özel sektörde bilgi teknolojileri alanında kariyer sahibi olmak isteyen vatandaşlarımızın özgeçmişlerinin oluşturulması kapsamında 1 milyon istihdam uygulaması geliştirilmiştir diyor. İşte burada proje kapsamında bir başka uygulama olan BTK Akademi uygulaması da online bilgi teknolojileri eğitim hizmeti sunacaktır. Yani diyor ki BTK portal üzerinden eğitim verecektir diyor. İşte katalog bölümlerini görüntüleyebilirsiniz diyor. BTK Akademi 1 milyon istihdam uygulaması arasındaki entegrasyon seviyesi. İşte burada pozisyonlara değiniyoruz. Pozisyonlarda bilgi güvenliği uzmanı, iş analisti, network uzmanı, proje yöneticisi, raporlama uzmanı, sızma testi uzmanı, siber güvenlik uzmanı, sistem analisti, sistem uzmanı, test uzmanı, veri analisti, veri tabanı yöneticisi, web tasarım uzmanı, yardım masası uzmanı, yazılım geliştirme uzmanı. Burada işte algoritmaları var, bitiş, data, işte diğer şeyleri var, iş zekası, oyun programlama, proje yönetimi, siber güvenlik, veri tabanı ve projeleri. İlgili kategori eğitimler kesinlikle alınmalı. Yani bu eğitimleri alabiliyorsunuz. İşte CV'nizi hazırlayabiliyorsunuz. Biraz daha yukarıya döneyim. Burayı geçtikten sonra ikinci aşama ise kayıt olma aşaması. Bu linki aşağıda vereceğim size. Direkt yapabilirsiniz. Link üzerinden yapılmaktadır diyor. Uygulamayı üyeliğiniz bulunmuyor ise web adresine giriş yapıldığı ekranda bulunan kayıt ol butonuna basılır diyor. Böyle bir sekme geliyor önünüze. Yani kayıt olma ekranı. Kullanıcı kayıt ekranı da eski kimlik bilgileriyle kayıt TC eski nüfus cüzdanına ait bilgilerle, yani nüfus bilgilerinizi istiyor sizden. Yeni kimlik bilgileriniz varsa olmak üzere iki seçenek var diyor. Burayı da atladığımız zaman İşte bilgilerinizi yazdıktan sonra eski kimlik mi yeni kimlik mi buradan seçiyorsunuz, ileri diyorsunuz. Daha sonra işte kullanıcı kimliğine uygun tipini seçiyorsunuz işte. Giriş gözlemlenir. Kimlik üzerinde bulunduğu haliyle bilgilerin tamamı doldurulmalıdır. Ekranda bulunan soru işaretinin üzerine gelindiğinde ekranda kimlik üzerinde bilgilerin bulunduğu alanlar görüntülenebilir diyor. Üçüncü aşama ise işte burada kimlikte yazacağınız bilgileri kırmızı olarak işaretlemiş. İşte TC kimlik numaranız, cilt numaranız, aile sıra numaranız ve sıra numaranız bu eski kimliğe göre. Bu bilgileri yazdıktan sonra bilgi giriş yapıldıktan sonra ileri butonuna basılır. Seçimi değiştirmek için geri butonuna basılarak bir önceki ekrana dönülebilir. Yani hata yaptığınızı düşünüyorsanız ileri butonuna basıldığında kullanıcı bilgileri ekrana geçilir. Ekranda e-posta ve e-posta tekrarı, cep telefonu, yaşadığınız şehir, çalışma şekli, giriş alanları ve başvurunuza ilişkin tüm bilgilendirmeler e-posta adresinize iletilecektir diyor. Lütfen e-posta adresinin doğru olduğundan emin olun uyarısı gözlemlenir diyor. Yani e-posta adresinizi doğru yazdınız diyor. Kullanıcı kayıt diyor. Başvurunuza ilişkin tüm bilgiler e-posta adresinize iletilecektir diyor. İşte burada bir sonraki aşamada daha sonra diyor ki ekranda yer alan tüm bilgileri doldurarak kayıt ol diyorsunuz. Şu şekilde bilgileri yazıyorsunuz. Daha sonra ise burada ekranda kaydınız başarıyla alınmıştır. Sisteme kaydettiğiniz e-posta ile en kısa sürede bilgilendirileceksiniz uyarısı gözlemlenir diyor. Yeni kimlik bilgileriyle kullanıcı yani kayıt ol, yeni kimliklerle nasıl kayıt olunur bunu anlatıyor. İşte burada diyor ki TC kimlik numaranız, seri numaranız, bunu yazıyorsunuz. Bilgi ekranına giriş yapıldıktan sonra butonuna basılır. Seçimi değiştirmek için geri butonuna basarak önceki ekrana dönülebilir diyor. İleri butonuna basıldığında kullanıcı kayıt bilgileri ekranı açılır diyor. Bu aşamayı da atlıyoruz. Gene burada e-posta adresi falan istiyor. Yeni kimlik bilgilerine ilişkin kayıt ol butonuna basılır diyor. Kayıt işlemi tamamlandıktan sonra kayıt etmiş olduğunuz e-posta mail adresine aktivasyon maili 48 saat içerisinde iletilecektir. E-posta içerisinde yer alan aktivasyon linki butonuna basılır ve hesabınız aktif olmuş olur. Yani 48 saat içerisinde hesabınız aktif olacaktır diyor burada.
Ondan sonra şifre aktivasyonu ekranında TC kimlik no alanına kayıtlı TC kimlik numaranız girilecektir. Ekranda şifre ve şifre tekrarı alanları doldurularak kaydet butonuna basılır diyor. Gelen linkte kullanıcı oluşturmuş olduğu parola bilgisiyle uygulama girişi yapabilir diyor. İşte giriş ekranının bilgilerini vermiş. Vatandaşlık numarası, parola. Biraz daha aşağı indiğimizde parola değişikliği yapabiliyorsunuz. Parola değişikliği işlemleri için ekranda giriş yapıldıktan sonra parola hatırlama butonuna basılarak bu linki de aşağı ekleyeceğim. Bunu da oradan temin edebilirsiniz. İşte şifre gönder ekranda TC kimlik numara ve e-posta alanları görüntülenir. Bu alanlar doldurularak şifre gönder butonuna basılır. İşlem gönderildi uyarısı mesaj ekranında görüntülenebilir diyor. E-postanıza iletilmiş olan aktivasyon mailindeki aktivasyon linki butonuna basılır. İşte hesabınızı buradan aktif et diyorsunuz. Biraz daha aşağı girdiğim zaman sisteme giriş yapıldığında ana sayfa ekranı açılacaktır diyor. 48 saati geçtikten sonra bu uygulamayı ilk defa kullanan kişiler kişisel verilerin korunma kanunu uyarınca ilgili metni onaylayarak uygulamayı kullanmaya başlayabilirler diyor. Ve daha sonra böyle bir ekran açılacak karşınıza. Verilen onayın sonrasında ana sayfa ekranı üzerinde özgeçmiş doldurma, son giriş zamanı, son güncelleme zamanı, son güncelleme işlemi, özgeçmiş görüntüleme sayısı ve son yapılan işlemler görüntülenecektir diyor. Çevrim içi eğitim uygulamasına giriş yapılarak için ana sayfa ekranı üzerinde bulunan ücretsiz eğitim butonuna basılarak işte portal adresine geçiş yapıyorsunuz diyor. Şimdi portala döndüğüm zaman orayı da göreceksiniz. Burada özgeçmişinizi güncelliyorsunuz. Çevrim içi iş eğitimleri var. <clears throat> Burada kişisel bilgilerinizi kaydediyorsunuz. İşte daha sonra bu bilgileri kaydettikten sonra eğitim ekranı vesairesi var burada. Burada eğer birden fazla ön lisans, <clears throat> yüksek lisans, doktora eğitiminiz varsa bu ekranın sağ alt kısmında bulunan ekle butonuna ekleyebilirsiniz diyor. Bunu da anlatıyor size. İşte bilgilerinizi buradan güncelliyorsunuz. Bu PDF'i de link olarak ekleyeceğim aşağı. Açıp okuyabilirsiniz. Sistemsel olarak bu şekilde sistemi anlatmışlar. İşte kişisel bilgilerinizi yazıyorsunuz. Daha sonra ise bu işlem 48 saat sonra aktif olduktan sonra buradan online bir şekilde belge alabiliyorsunuz. Eğitimlere katıldıkça eğitimlerin bilgileri vardır. İşte profil, e-posta güncelleme vesaire, kullanıcı. Burada isterseniz kullanıcı, yani kullanıcı hesabınızı silebilirsiniz. Kullanıcı uygulamada bulunan hesabı kalıcı olarak silme işlemini profil işlem ekranı üzerinden gerçekleştirebilmektedir. Yani buradan silebiliyorsunuz.
Sisteme döndüğüm zaman <clears throat> BTK Akademi'ye burada işte C dili, bilgi data, PHP, sınıfta ilerleme, GS'ler falan var. İşte uygulamalı Sol, JavaScript vesaire var. Biraz daha aşağı iniyorum. Bu şekilde. Şimdi bu ekrana kaydolduktan sonra şuradan giriş diyerek büyük ihtimal E-Devlet sistemine atıyor buradan zaten direkt. Buradan bir geri diyelim. Şu an çok aşırı yoğunluktan dolayı sistem biraz geç yanıt veriyor. Mesela buradan kategorilere gelerek yazılım, siber güvenlik, dijital tasarım, kişisel gelişim, güvenli internet, telekomünikasyon sistemleri, regülasyon, oryantasyon, sertifika programları ve Hazine ve Maliye Bakanlığı, işte kanalı, sınıf içi, elektronik öğrenme, program, eğitim dili. Buradan ister Türkçeyi ister İngilizceyi seçebilirsiniz. Biraz daha aşağı indiğim zaman eğitim seviyesi başlangıçtan başlıyorsunuz. Orta, ileri veya herkes için, yani basit düzeyde ise. Daha sonra işte burada en çok alınanlar, en çok oynananlar, favori, talepli eğitim, yani buradan eğitim talep ederek de herhangi bir eğitim oluşturabilirler eğer istek yoğun olursa. Bunun haricinde de işte uygulamalar vesaire, medya, diğer şekilde işlemler var arkadaşlar. Sistem bu şekilde çalışıyor. Sistemin ana mantığı budur. 48 saat sonra aktif olduktan sonra şu an sistemde aşırı bir yüklenme olduğundan dolayı giriş yapmıyor. Bu sayfa 500 hatası verebilir. Bilginiz olsun. Kanalımıza tekrardan abone olmayı unutmayın. Yeni bilgiler ve sistem aktif olduğu zaman yeni tasarım videoları tarafınıza yüklenecektir.